Ayaz. Küstün mü sen bana? Ha? Küstün mü anne? Ha?
Hayır.
Bakar mısın bir küstün mü?
Hayır, kesmedim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu hamurları kim döktü? Ha? Ha? Kim döktü oradaki hamurları?
Tamam.
Niye döktü Doğu? Doğu buraya gel. Hamurları niye döktün annem? Ha? Oraya hamurları niye döktün hep? Her yer hamur olmuş bak. Efendim annem.
Anne uyuyorum.
Tamam hadi. Doğu sen buraya gel sen. Sen şu hamurları niye döktün buraya? He? Bu hamurları buraya niye döktün? Kim toplayacak bunları? Git Doğu'yu çağır Ayaz.
Hayır.
Git çağır.
Neden?
Kızacağım ona, kızacağım. Kızacağım ona. O hamurları hep dökmüş.
Gel.
Hep bu hamurları dökmüş. Ona çok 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 kızacağım. Gel buraya. Gel buraya. Sen bu hamurları niye döktün buraya böyle böyle küçük küçük?
Mi?
Ammi ammi değil, hamur hamur. Ammi ammi değil. Ayaz gel hadi Hot Wheels arabalarımızı çıkar. Gel anneciğim. Ayaz gelir misin annem? Hadi bekliyoruz. Herkes bekliyor.
Ben sürpriz yapacağım.
Ama hayır anneciğim, Hot Wheels arabalarımızı gösterir misin çocuklara? Hadi. Onlar bekliyor. Hani yarış yapacaktık ama. Hadi çıkart bakalım. Oo, ver bakalım. Wow, bakın. Evet, diğeri var mavi, çok güzel. Ver buraya koy. Hepsini buraya koy anneciğim. Buraya koy. Evet, diğerlerini getir. Oo, vay vay, bakın çok güzel bir jip, yarış arabası. Evet, bunu da buraya koyalım. Oo, vay.
Spiderman arabası.
Evet, Spider-Man'in arabasına benziyor. Wow. Diğerine bakalım. Oo, kırmızı bir araba. Bunun arkası da böyle şey mi bu?
Vagon.
Tornavida mı ne bu böyle ya?
Vagon.
Ben de anlamadım bunu. Tornavida mı ne?
Vagon.
Arkasından bir şey çekince çekiliyor demek ki. Evet, başka? Başka? Wow, bakayım. Oo, beyaz bir polis arabası, yarış arabasına benziyor.
Polis.
Çok güzelmiş Doğu, gördün mü? He? Ya Ayaz abinin. Oo, mavi minik arabamız. Bu da Doğu'nun arabası olsun. Doğu'yla çok uyumlu, kıyafetleri de çok güzel. Evet. Oo, kırmızı bir kamyon minik. Çok güzel. Vay, evet, bakalım. <laughs> Ama bu inek annem, araba <laughs> değil ki. Minik bir inek, bunu oraya koyamayız arabaların yanına. O ne? O da horoz. Bunlar Doğu'nun olsun. Doğu yarıştırsın bunları. Doğu sen al inekle horozu yarıştır. Abin de bu Hot Wheels arabaları yarıştırsın. Ha?
Ne oldu? Ha mamanı oraya atmıştın, buldun mu? Tamam hadi. Evet, şimdi Ayaz'ın bu Hot Wheels arabaları yarıştırma yeri. Oo, bir daha yap. O, bir daha yapsana anneciğim. Hadi yapın bakalım. Evet. Koyun bakalım, koyun. Ha, onu abin göstersin sana Doğu. Ters koydun. Olmaz, oraya koyman lazım anneciğim. Hı, ters koydu, evet. Oo, ta buraya geldi. Ta nereye geldi ya? Ta araba nereye geldi? Hadi hepsini yarıştıralım. Burada anneciğim, ben buldum. Gel bak burada Doğu, Ayaz. Hadi bir de şunu yarıştır bakalım. Bu yarışacak mı acaba? Çok hızlı gidebilir o.
Ay, ay. Hayır, bu büyük.
Hayır, şunu diyorum ben. Bunu diyorum anneciğim. Bunu diyorum.
Spiderman arabası.
Evet, Spider-Man'in arabasına benziyor aynı.
Ay.
Evet, koyduk. Bakın. Oo, geldi. Bu da geldi. Evet. Bu da çok hızlı, çok hızlı yere. Of, ne kadar hızlı.
Roketli.
Roketli, evet. Arkasında roketi çalışınca çok hızlı gidiyor. Evet, buna geçtik şimdi. Şimdi bunu yarıştıracağız. Oo, bu gerçekten çok hızlı gitti. İnanın. Doğucum efendim, oraya sıkıştın. Kendini oraya sıkıştırdın sen. Bak biz arabaları yarıştırıyoruz burada.
Şöyle olsun.
O sığmıyor anneciğim. Diğer kırmızıyı koysana. O gitmez. O büyük oldu.
Bu mu?
Evet, onu koy annem, kırmızıyı.
Bak şöyle yapınca da olabiliyor.
Ha, önüne mi? Oo evet, koy bakalım.
Anne.
Anneciğim kendini bir saniye. Doğu. <laughs> Ayaz tam bir şeyi kaçırdık.
Oo.
Yine yapsana Doğu. Kendini buraya sıkıştırdı çünkü. Sıkıştırdı kendini buraya. Evet, çıktı şimdi. Evet, arabalarımızı burada böyle. Doğu sen ama bizim oyunumuzu bozuyorsun böyle. Ya arabalarımız. Şimdi bizim burada böyle bir sürü diğer arabalarımız da var. Onları şimdi çıkartmadık. Şimdi sadece bunlarla oynadık. Tamam mı? Hadi paylaşalım arabaları. Tamam mı? Şimdi kaç tane arabamız varmış? Bir sayalım. Onları da koyun. Koyun onları da yere.
Mavi araba 1.
Koyun. Koyun onları. Doğu bu beyaz arabayı da koysana buraya. Hadi koy anneciğim. Koy. Ha, Doğu araba yarıştıracakmış.
Kırmızı araba 2.
Tamam, Doğu arabaları yarıştırsın.
Örümcek adam arabası 3.
Doğu arabaları yarıştıracakmış.
Roketli araba 3.
Doğu arabaları yarıştırıyor.
Roketli araba 3.
Doğu sen bu şeyle oynasana. Doğu sen bununla oynasana ya. Bu market arabasıyla oynasana, git onunla oyna. Biz bir arabaları yarıştıralım. Hadi annem. He?
Ay, çift araba B.
1, 2, 3, 4.
Hayır, hayır, hayır. Kamyon araba altı. Polis arabası hafif 7.
Ne? 7 tane arabamız var çocuklar. Tam 7 tane Hot Wheels arabamız var. 7 tane arabamızın. Ayaz sen hangisini seçiyorsun? Seç de bir tane.
Oo, beyaz polis arabasını, polis yarış arabasını seçti. O zaman Doğu sana da bu mavi minik arabayı verdim. Sen onu mu seçtin? Doğu onu seçmiş. O zaman arkadaşlar hadi sıra bir tane Ayaz, şimdi sıra sende yine. Yine bir tane daha seç sen şimdi bunların içinden. Bir tane daha seç anneciğim. Ayaz bir tane daha seçsene bunların içinden. Oo, kırmızıyı seçti. Doğu sen hangisini seçiyorsun? Ben Doğu'ya bu küçük mavi arabayı vereceğim. Çünkü Doğu bunu hak ediyor. Evet Ayaz sıra sende, sen seç. Evet anneciğim seç, bir tane daha seç Ayaz. Oo, o yarış arabasını seçtin. Tamam. Dur bir dakika, şunu Doğu'ya da sarıyı seçtim. Bu kırmızı da Ayaz'ın oldu. Bakın şimdi Ayaz'ın arabaları bunlar. Ve bunlar. Koy bir de anneciğim. İki tane kırmızı, bir tane mavi ve beyaz. Doğu'nun arabalarına bakalım. Doğu da bunları seçti. Ay Doğu'nun arabaları da çok hızlı yarış arabaları, şey güzel.
Bunlara yeteceğim.
Evet ya. Tamam anlaştık şimdi. Çok güzel oldu arabalarımız ya. Herkes kendine istediği arabayla oynayabilir. Tamam hadi şimdi yarıştırın onları, oynayın bakalım. Tamam mı?
Tamam mı arkadaşlarım?
Ne başlamış?
Tamam mı arkadaşlarım?
Ay çocuklar Thomas ve arkadaşları başlamış.
Dede, dede, dede.
Biz şimdi Thomas ve arkadaşlarını izleyeceğiz. Efendim. Ha, hadi yarıştır onları sen anneciğim. Ha. Oradan abin izin verirse alabilirsin. Tamam mı? Abin izin verirse Doğu alabilirsin onları. Ayaz sen Doğu'ya izin veriyor musun anneciğim? Geliyorum efendim, Doğu beni çağırdı. Hı. Abisi bir göstersene, yapsana oradan kaydırsana abisi. Buradan arabaları yarıştırsana Doğu, göz yaptırmak istiyor abisi. Hadi bir yap bakalım. Böyle hızlı yap annem. Hızlı bakalım, hızlı gidecek mi? Wow, çok. Bir de yarış arabalarını yapsana Ayaz. Evet, yarış arabalarını yapıyor şimdi. Wow, bu da hızlı gitti. Doğu çok seviyor onların hızlı gitmesini. O girmiyor anneciğim Doğu.
Bunu yeni aldı.
Evet, çok güzel bir araba o, çok güzel. Evet arkadaşlar, biz şimdi Thomas ve arkadaşlarını izleyeceğiz. Bunun adı neydi Ayaz?
Diesel.
Bu Thomas mı? Evet, bizim Diesel'ımız yok. Biz Diesel alacağız. Evet, tren çuf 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 Doğu. Biz şimdi
Ve siyah cip alalım.
siyah James de alalım, tamam. Paramız biriksin alacağız, tamam mı?
Kendini kartı ve bu yapamam.
Paramız olsun. Tamam. Hadi bakalım Doğu bay bay yap. Doğu bay bay yap. Ay, Doğu kapatma ama izliyoruz. Niye kapattın? Biz Thomas ve arkadaşlarını izleyeceğiz şimdi televizyonda. Ayaz bay bay yap annem.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Öpücük at Doğu. Yap.
Yap buraya bak. Aferin.